İnsan iletişiminde problem çektiğim için Salih abiyle oturdum. Dedim ki abi ben insanla iletişim kuramıyorum. Dedi ki oğlum dedi yani çok takılacak bir şey yok zaten etrafında çok sayılı insan var. Dedim ben sayılı insan istemem ya. Ya geldik bir kere yaşayacağız, etrafıma insan verin benim ya. İnsan verin ki ben iletişim kurayım ya. Dedi ki onu burada bulamazsın, Güngören'in nüfusu belli dedi. Ne yapacağım o zaman dedim. O zaman dedi basacaksın gideceksin dedi Çin'e. Allah Allah dedim Çin'e. He Çin'e gideceksin dedi. Çin'de dedi sonuçta dedi on beş on altı milyar insan yaşıyor dedi. Ya Salih abi dedim ya ufak at ya dedim. Kafam mı iyi dedim. Patlıcan kazma yaptı dedim ya. Ya dünyada altı milyar insan yaşıyor taş çatlasa. Çin'de de ayrı yer dedi. Dünyada altı milyar yaşıyor, Çin'de on milyar yaşıyor dedi. O dedi ayrı yer, dünyada sayılmaz dedi. Allah'ım yarabbim neyse aldım efendim. Gittim hemen bir yıl sonrasına buk ettim uçak biletimi otuz dokuz eurodan ucuz olsun diye bir yıl sonrasına buk ettim. Bekledim bir yıl gene yalnız takıldım. Bir yıl sonra indim ben Çin'e. Üç beş konuşayım dedim. Merhaba diyorum, what diyor. Ne haber diyorum, what diyor. Ulan diyorum şu oh falan. Lan dedim oğlum abuk subuk nida çıkarmayın bir tarafınıza bir şey oluyormuş gibi dedim lan. Adam gibi konuşuyoruz dedim. Ne haber diyorum, iyiyim diyeceksin dedim. Ne haber diyorum, böyle abuk subuk nidalar. Bir, bir aya yakın takıldım Çin'de, bir aya yakın Çin'de gezdim. O tapınak bu tapınak hepsi efendim kel kafalı sarmış etrafına böyle turuncu çarşafı sarmış efendim millet önünde şey yapıyor. Buna selam ediyor bilmem ne yapıyor. Bana göre değil dedim Çin. Yapacak bir şey yok, aldım cep telefonumu hemen sıkıntıdan çıkardım. Ne yaptım? Facebook ayırdım. Facebook. Hani milletin böyle hep ilkokul arkadaşını falan aradığı yer. Başka bir amaçla kullanılmaz. Kesinlikle. Hep ilkokul arkadaşı bulursun. Bir tane buldum. Sümüklü bir kız vardı. O büyümüş. Ondan konuştum. Rahatladım. Yani insan olarak karşılıklı iletişim kurdum, rahatladım. Ondan sonra bastım geldim. Yani sen de bu durumda kalırsan hemen cebinden internete gireceksin. Arkadaşlarını bulacaksın. Çok kolay.